Arkadaşlar hoş geldiniz. Bugün sizlerle Minecraft'ta command bloğu, yani komut bloğu nasıl alınır onu göstereceğim. Şimdi, şimdi açıyoruz arkadaşlar. Basıyoruz T'ye, slash'ımızı koyuyoruz. Give e, e, açtık ve arkadaşlar give videoyu durduruyorum. E, oyundaki adınızı, oyunda benim adım Emre Berk bir iki üç. Buraya arkadaşlar boşluk boşluk command alttan çizgi blok yazıyoruz. Blok. Enter basıyoruz. Size bir tane komut bloğu veriyor. Bakın böyle işte bir şeyler yaparsınız. Hiç bilmiyorum ne yapacağınızı. Böyle alınıyor işte. Tamam arkadaşlar, bir dakika oldu. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Lütfen abone olun. Ee, yorum ve yorumlarınızı bekliyorum ne yapacağınızı.